Sevgili izleyiciler, Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekili Doktor Muhittin Taşdoğan doçentlik unvanını aldı ve doçentlik unvanından sonra ise MHP lideri Devlet Bahçeli cübbesini makamında giydirdi.
Doçent olan Gaziantep Milletvekili Ali Muhittin Taşdoğan'a cübbeyi MHP lideri Devlet Bahçeli giydirdi. Taşdoğan yapmış olduğu araştırma ve çalışmaları sonucunda doçentlik unvanını aldı. MHP lideri Devlet Bahçeli, Gaziantep Milletvekili Ali Muhittin Taşdoğan'a akademik ve siyasi kariyerinde başarılar diledi. Doçentlik unvanı dolayısıyla da tebrik etti. Açıklama yapan Taşdoğan, her daim örnek aldığımız yolu yolumuz, sözü sözümüz dediğimiz liderimiz tarafından doçentlik cübbemin giydirilmesi beni ziyadesiyle gururlandırmıştır ifadelerini kullandı.